Husisi Çorum'dan bizim bu kampanyamıza destek olmak için geldi. Sağ olsun, bize destek olmak için, bana destek olmak için geldi.
Hocamız o kadar çok değerli bir büyüğümüz ki. Gerçekten şu yüzyılda İbrahim Ufuk Kaynak gibi bir değerimizin olması bizim için büyük bir şans. Bunu ilk gördüğüm anda zaten hissettim. Aynı şeyleri araştırıyordum. Resmi bir muhatap zaten yok. Hocamızın anlattığı meydanlarda, değişik programlarda olsun anlattığı şeyleri daha önce kimse söylemedi. O yüzden ben kendim Burak Çetinkaya olarak ne yapabilirim sizin için demeye geldim. Yani kilometreler önemli değil hocam. Sizin için kalktım geldim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Programı ne zaman öğrendiniz?
Instagram'dan takip ediyorum zaten sürekli. Halk buluşmasını görür görmez saatini hemen atladım arabama geldim.
Ya bu çok ilginç. Yani halk buluşması saatinde geliyor. Bakın, diğer zamanlarda bizim meşgul olduğumuzu biliyor ve ikisi de o kadar değerli ki esasında.